Ben Permomax'ı sesinden tanırım. Rengin ritmini Permolit'le yakala.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Her şey yolunda, tamamdır. Eğitime katkıyı otuz üç otuz dört tane derslikle sağlayacağız. Bunu iki bin yirmi dördün Ocak ayında muhtarlarımızı topladık. Dedik ki biz köylerdeki yatırımlarımızı engellemeyeceğiz. Yatırımlar devam edecek ama esas hız kazanacak olan yatırımlar okullarımız olacak. Evet, bu da bir göstergedir. Tekrar size hayırlısı olsun, sağlıklı ve başarılı olsun.
Kıbrıs'ın yıldızı, bu yaz tatilinizin adresi Salamis by Conti Resort Hotel. Erken rezervasyona özel yüzde kırk beşe varan indirim fırsatlarıyla yaz boyu animasyon eğlenceleri, leziz yemekler, muhteşem konserler, büyüleyici sahil ve akvapark ile keyifli bir tatil sizleri bekliyor. Grup Frekans ile Kıbrıs gecelerinin büyüsünü yaşayın, Brezilya dans grubunun şovlarıyla unutulmaz anlar biriktirin. Ultra her şey dahil konaklamayla yüzde kırk beşe varan indirime ek olarak altı taksit fırsatıyla hayalinizdeki tatili yaşamak için hemen arayın.
Eziç Gökhan Altıner'le Sabah Postası'nı sunar.
Orta yerde bir hata var. Dangada bir şey giderik. Ya sizin kendi özgürlüğünüz yok mu kardeşim? Yemeyin bizi lütfen. İnsanlar duymak istemiyor, insanlar dinlemek istemiyor. Çocuk olmayın ya. Dünyanın hiçbir yerinde böyle şeyler yok. Hepinize bir heyecan. Bakan olacaksınız, başbakan olacaksınız, cumhurbaşkanı olacaksınız, milletvekili olacaksınız. Yiyeceksiniz ortalığı. Bu memlekette insan olarak bir kıymetiniz yoktu dün. Bugün de yok. Büyük ihtimal yarın da olmayacak. Sevgili izleyiciler, Kıbrıs Postası'ndan herkese mutlu sabahlar. Ben Gökhan Altıner. Güzel, hayırlı bir gününüz olması temennisiyle programımızı açıyoruz. Soğuk hava geldi artık. Biliyorsunuz bu dört beş gün soğuk olacak. Bayağı hafta sonu kar bekleniyor. Ee, sıkı giyinin. Ee, İyi ısının. Biz bugün ısınmak için Sayın Maliye Bakanı'nı <laughs> davet ettik. Parayla bizi ısıtacak. <laughs> Sayın Özdemir Berova, Doktor Özdemir Berova konuğumuz. Güzel bir program yapacağız. Sağ olsun Sayın Bakan, ne zaman arayıp rica etsem kırmaz gelir. Biz de çok seviyoruz kendisini, destekliyoruz. İyi bir Maliye Bakanı, işini iyi yapıyor. Çalışkan bir adam. Ee, gerçekten özverili çalışıyor. Ben bir gazeteci olarak Sayın Özdemir Berova'yı çok takdir ediyorum. Çünkü işini iyi yapan sayılı birkaç bakandan bir tanesi. Parayı konuşacağız tabii ki her zaman olduğu gibi. Sayın Bakan'ı birazcık zorlayacağız. Belki güzel manşetler verir bize. Ee, tabii her zaman da düşmüyor. Yani çok dikkatli konuşuyor. Siz de mesajlarınız olursa buraya yazın, günaydınlarınızı yazın. Yalnız bırakmayın bizi, birlikte yapalım programımızı. Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, günaydın. Bizi izleyenlere sevgi ve saygılarımı iletiyorum.
Sağ olun Sayın Bakanım. İyisiniz inşallah efendim.
Allah'a bin şükür iyiyiz. Sağlığımız yerinde çalışıyoruz.
Yerinde. Evet, kolay gelsin.
Sağ olun.
Sayın Bakanım, e, sıcak konudur. Oradan girelim istiyorum. Şimdi çok konuşuluyor. O nedenle sorma ihtiyacı hissediyorum size. Daha önce de konuştuk bunları biliyorum ama bu bütçe açığı meselesi. altı milyarda bir borçlanmaya gidildi bildiğim kadarıyla.
Evet. Yok, öyle değil de anlatırım.
Tamam. E, herkes bu bütçe açığının artacağından korkuyor. Ekonominin güneye kayması, yeterli vergi toplanamaması, bütçe açığının daha da büyüyebileceği söyleniyor. Çok konuşuluyor bunlar diye. Sizi bulmuşken tam e, işin başındaki kişiye soralım. Nedir son durum? Buradan başlayalım efendim programa.
Şimdi hızlıca söyleyeyim ki e, anlaşılır olsun.
Hı. Evet. Buyurun Sayın Bakanım.
iki bin yirmi dört yılı için devletin harcamaları için kullanmak üzere bir milyar yedi yüz milyon T L'lik bir borçlanma gerçekleştirdik.
Hı. Evet. Evet Sayın Bakanım.
Ve iki bin yirmi beş yılı Ocak ayı içerisinde de bu bir milyar yedi yüz milyon T L'lik borcu kapattık, sıfırladık.
Borç kapandı.
Borç kapandı.
Borç kapandı.
Tabii borç kapanması demek hazineden nakit olarak buraya kaynak aktarılması anlamını getirdi.
Hı hı.
Bu da tabii ki e, Şubat ayı içerisinde bizi tekrardan zorlamaya başladı. Çünkü bir milyar yedi yüz milyonluk bir para sistemin içinden çıktı ve borç kapatılmaya konuldu.
Hı. Hı hı.
Şimdi iki bin yirmi beş yılı içerisinde bütçe öngörüsünde gelirleri ve giderleri, yani ödenekleri karşılaştırdığımız zaman on sekiz buçuk milyara yakın bir e, açık gelir gider dengesi içerisinde gözükmekte olandır.
Hı hı. on sekiz milyar.
Nasıl ki geçen sene altı milyar yedi yüz elli milyonun üzerinde, biraz üzerinde bir e, açık öngörüsüyle girdiğimiz gibi. Geçen sene altı milyar yedi yüz elli milyonluk e, öngörünün nakit açısından baktığımız zaman e, bunu bir milyar yedi yüz milyon T L ile Açık olarak kapattık yılı.
Hı hı. Evet efendim.
Şimdi de e, iki bin yirmi beş yılına başladık. iki bin yirmi beş yılında o gösterilen açık esasında devletin toplam borçlanabileceği rakamı da ifade etmekte.
Ha. Evet.
Ee, biz tabii böyle büyük bir açığın kapatılması zorunlu. Yani on sekiz buçuk milyar bir yıl sonuna kadar açıkla gitmek e, bütçeyi öldürür. O yüzden mümkün olduğunca gelirleri artırıcı önlemler almak e, durumundayız.
Hmm. Çok önemli. Çok önemli burası.
Çünkü giderler açısından baktığımız zaman e, kemiklenmiş bir gider yapısı var. İşte maaş, maaş nitelikli ödemeler, cari harcamalar e, gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Giderlerden çok e, kısabilmemiz mümkün olmayacak, öyle gözüküyor. E, bu altı milyar e, olayına gelecek olursak, e, biz Bakanlar Kurulu'ndan altı milyar T L'ye kadar borçlanma yetkisi aldık.
Ha. Ha, bu değil.
Borçlandık anlamında değil, yetki aldık ve bu yetkiyle birlikte de e, beş yüz milyon T L bu ay içinde bir borçlanma gerçekleştirdik.
Yetkiyi aldınız siz. Burası önemli. Aa, çok değil.
E, gördüğümüz zaman tabii ki çok dikkatli bir e, yıl e, geçirmemiz lazım. Birincisi, ödenekler açısından e, hedeflenen bütçeye konulan ödeneklerin üzerine çıkmamamız birinci esas. İkinci konuda gelirleri artırmak için esas olarak e, geçtiğimiz yılda bunu yaptık. Kayıt dışılıkla mücadele anlamında vergi dairemiz tam kapasite çalışıyor ve bu kayıt dışılıkla mücadele konusunda e, ciddi çalışmalar var ve bunun da rakamsal karşılıklarını da artık görmeye başladık.
Hmm. Çok önemli Sayın Bakanım. Hı hı.
Hiç e, bıkmadan, usanmadan kayıt dışılıkla mücadelemiz bu yıl içerisinde de devam edecektir. Ve bu devama bağlı olarak da e, gelirlerimizi mutlaka artırmalıyız, artıracağız. Bir başka konu e, yasal düzenlemeler ile e, birlikte yine gelir artırıcı e, hamleler yapacağız.
Hı hı. Hı hı.
İşte şans oyunları e, yasası meclistedir. Artık bir toparlanma sürecine girmişti.
Olacak mı Sayın Bakanım o iş?
Olacak, olacak.
Olacak.
Ee, onun dışında para kambiyo e, yasası meclistedir. E, bu döviz bürolarıyla ilgili olarak.
Hı hı.
Sigortacılık yasası meclistedir. Bu yasaların da geçmesiyle e, birlikte, ki bunu hızlandırmaya da çalışıyoruz açıkçası. E, kamu maliyesinin gelirlerinde bu vesileyle de artışlara e, gidilecektir. E, çok dikkatli bir gider e, uygulaması yapmaya çalışıyoruz. Zaten e, bütçe açılır açılmaz yayınladığımız genelge ile tüm ödeneklerde yüzde onluk bir tasarrufa e, gittik ve bu Uygulanacak olan yüzde onluk tasarrufu da çok elzem durumlar olmadığı sürece kapalı tutacağız bu sene içerisinde.
Hmm, önemli, önemli.
Yani sistematik bir şekilde sürekli takip halinde gelirlerimizi artırıcı, giderlerimizi de azaltıcı önlemlerle iki bin yirmi beş yılı geçecek. Bu yıl bir dezenflasyon yılı. Ee, geçtiğimiz yılda zaten e, enflasyon oranı geçmiş yıllara göre yüzde elli iki nokta yirmi dokuza düştü. Daha da düşerek devam etmesini bekliyoruz. Ama bu üç yıllık yüksek enflasyon hem kamu maliyesini hem de ekonomimizi şöyle ifade edeyim, etkiledi.
Etkiledi Sayın Bakanım ha.
Etkiledi, etkiledi. Özellikle kamu maliyesini etkiledi.
Evet.
Çünkü geçtiğimiz yıl özellikle orta ve alt gelir gruplarının bu yüksek enflasyondan gelen, yüksek enflasyondan etkilenmemesi adına üç kez hayat pahalılığı düzenlemesi yaptık biliyorsun.
Doğru, doğru.
E, bu da kamu maliyesini etkiledi ama günün sonunda yani para, maliyeden iyi para çıktı.
İyi para çıktı maliyeden. Beş buçuk milyar Sayın Bakanım.
beş, beş milyarın üzerinde, üzerinde çıktı.
Beş milyarın üzerine. Evet.
Fakat e, günün sonunda baktığımız zaman iki bin yirmi altı yılı e, ceketimizi sıkı ilikleyeceğimiz, iki bin yirmi beş yılı ceketimizi sıkı ilikleyeceğimiz bir yıl olacak. Ve iki bin yirmi altıya daha iyi koşullarda girmek için daha rahat gireceğiz diyemem.
Daha rahat gireceğiz. Hı.
Daha rahat girmek için mücadele edeceğiz.
Mücadele edeceksiniz. Evet. Ee, bu yıl tabii ikiye düştü Sayın Bakanım. Herhalde daha iyi oldu bu hayat pahalılığının iki defa verilmesi.
İkiye düştü değil, zaten o uygulama iki bin yirmi dört özel bir uygulamaydı.
Bir yıllıydı. Özel bir uygulamaydı.
Normal yasal e, çerçeveye geri döndü. Tabii dünya çapındaki gelişmeler biliyorsun bütün e, ekonomiyi ve e, para piyasalarını etkiliyor. İnşallah anormal bir durum ortaya çıkmaz ve hedeflenenler çerçevesi içerisinde Türkiye para politikasını götürür ve bu vesileyle de oradan da bize iyi sonuçlar yansır.
Sayın Bakanım, T L'nin değer kazandığı doğru mu?
T L'nin değer kazandığı şöyle, e, dövize baktığımız zaman özellikle son altı ay içerisinde döviz yatay bir seyir izliyor.
Hı hı. Doğru. İzledi.
Buna bağlı olarak hayat pahalılığı ise dövizin artış hızının üzerinde bir hayat pahalılığı oranı oluştu.
Hı.
Ve tabii bunun maaş ve maaş nitelikli ödemelere yansıması hayat pahalılığı üzerinden olduğu için hayat pahalılığından yapılan o artış dövizden de Olan artıştan fazla olduğu için e, maaş ve maaş nitelikli ödemeler, asgari ücretler buna e, dahil, döviz bazında bir yükselme gösterdi. Yani alabileceğiniz döviz miktarı maaşınızda çoğaldı.
Çoğaldı. Çoğaldı. Ee, siz, siz çok enteresan bir şey söylemiştiniz bana. Neden insanlar Rum tarafına gidiyor? Ben de size daha ucuzdur demiştim. Siz de bana paranın alma gücü çoğaldı demiştiniz.
Evet.
Yani Sayın Bakanım çıktı Ekonomi Bakanı ve ekonomik kriz yoktur dedi. Tarım Bakanı çıktı, ekonomi güneye kaymamıştır dedi. Siz Çeşme'nin başında oturan birisiniz. Gelirleri giderleri en iyi, en net gören insanlardan birisiniz. Ekonomi güneye kaydı mı, kaymadı mı? Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Şimdi bu yani ekonomiye güneye kaydığın denilmekteki kasıt işte market alışverişi gibi unsurlar ise e, bunu görüyoruz esasında.
Ve tedbirleriniz nelerdir yani bu konuyla ilgili Sayın Bakanım? Çok önemli. Hı. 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 Hı.
Kredi kartı harcamalarından da e, görüyoruz, takip ediyoruz.
Takip ediyorsunuz.
E, bir artış var.
Hı.
Ama şöyle söyleyeyim, e, fiyat analizlerini de yapmaya e, çalışıyoruz.
Hı.
Ve geçtiğimiz haftalar içerisinde burada e, sürümü çok olan bir süpermarkete giderek e, oradan bir sepet oluşturduk. Bir alışveriş e, sepeti oluşturduk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve aynı miktar, aynı marka ürünleri Güney Kıbrıs'ta da bir market içerisinde sepet oluşturularak e, fiyat olarak baktık.
Yaptınız.
E, hazırlığı bitmedi daha, tam onun için tam detay veremiyorum ama şunu söyleyebilirim ilk e, gelen bilgilere göre. E, bizim burada yaptırdığımız e, o sepette dört bin işte sekiz yüz T L civarında olan sepet Güney Kıbrıs'ta doldurulduğunda altı bin dört yüz altı bin beş yüz T L'ye çıkıyor.
Hı. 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 Aa, hayır. Ha, enteresan.
Evet, bazı bazı ürünlerde Güney bizden ucuz, örneğin et gibi.
Et gibi falan. He.
Ama paçav şeklinde düşünecek olursak e, Güney'in bizde ucuz olduğu algısı doğru bir algı değildir. Ama bu algı oluşmuştur.
Hmm. Bu algı oluştu.
Bu algı oluşturmuş olduğu için artık bundan sonraki süreçte bizim buradaki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki fiyatları halkın görebilir hale getirmemiz e, gerekir.
Kesinlikle.
Kıbrıs Rum kesimi ve Türkiye Cumhuriyeti bir otomasyon projesiyle birlikte bu fiyatları toplayıp belli başlı ürünlerde e, web sitelerinden yayınlamaya e, başladılar.
E, bunun benzer bir sistemini de burada kurmak gerekiyor. E, zaten bir e, dijital e, etiketle ilgili bir çalışma başlatmıştı Ekonomi Bakanlığı. Daha sonra o sistemin kurulmasındaki zorluklar ortaya çıktı ve e, şu da bir realite, yani Türkiye'nin ve Güney Kıbrıs Rum kesiminin uyguladığı sistemi, yani uygulamaya girmiş ve denenmiş olmaya başlamış olan bir sistemin benzerini burada kurmak daha mantıklı.
Hı hı.
E, bu konuda da çalışmalarını sürdürüyorlar ve bunu da kurduktan e, sonra artık buradaki son ürün fiyatlarını belli ürünlerde e, halkın da görebileceği bir ortam oluşacak.
Hı hı.
Bu etkileyecek, yani bu algıyı, algıyı, algıyı etkileyecek.
Çok önemli Sayın Bakanım bu. Bunu yapacaksınız yani.
Bunu yapacağız. Bununla ilgili olarak zaten teknik destek de alabiliriz. Yani Türkiye'den de alabiliriz. Buradaki bizim bilişimcilerimiz de bu konuda yetili insanlar. Bunu inşallah hayata geçirmemiz gerekiyor. Ekonomi Bakanlığı bu konuda çalışıyor. Günün sonunda bunu hayata geçeceğine inanıyorum açıkçası.
Hı hı.
Ve Maliye Bakanı olarak da geçmesi gerektiğini söylüyorum.
Çok önemli, çok önemli.
Bir başka önemli konu, biliyorsun hal yasasını yaptık, tüzüklerini çıkarttık. Şimdi hallerin yerlerinin belirlenme süreçleri de artık tamamlanmak üzere. Bunun da ihalelerini yapmak suretiyle yerlilerin gelen üretimi, ki bizim en çok zepse, yaş meyve, yaş zepse şeyidir.
Hı hı, hı hı.
Onun da tarladan son tüketiciye gidecek olan o ürün fiyat e, fiyatlarını görmeye başladığımızda daha iyi bir planlama, daha iyi bir kontrol ve denetim mekanizması kurmamız e, olanak sağlayacak. E, bu işler işte ağızdan çıktığı gibi kolay olmuyor.
Hızlı olmuyor, hızlı olmuyor.
Biraz hızlı olmuyor. E, bir takım teknik sıkıntılar e, giriyor işin içine. Ama bunları da hayata geçirdikten sonra artık vatandaş şunu net olarak görecek. Güney Kıbrıs'la Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki satış fiyatları arasında bir fark var mıdır? Varsa hangi ürünlerde vardır? Bunu görebilme imkanına sahip olacak. E, bu da güneyden alınacak mal çeşitliliğini azaltacağına inanıyorum ben.
Azaltacak değil mi? O algıyı yerleştirmek lazım.
Evet.
Ee, sevgili Gülşah Sanver'le bir program yapmıştık. Hatta Sayın Bakan da uyardım demişti bana. Yani güneyden kuzeye çok ciddi bir akış vardı. Çok ciddi bir alışveriş vardı. Sonra fiyatlar yükseldi. Bu alışveriş bitti dedi. Bazı market sahipleriyle görüştüm. Onlar tüccardan şikayetçi. Ee, siz K K T C ekonomi piyasasını pahalı buluyor musunuz Sayın Bakanım?
Yani şöyle söyleyeyim, e, çıkan çıkan enflasyon oranlarına baktık ve demin şeyi konuştuk.
Ya bunlar insanların merak ettiği sorular diye soruyorum size. Hmm. Hmm.
Ne dedik?
Hmm.
E, hayat pahalılığı dövizdeki artış oranlarının üzerinde olduğundan dolayı Döviz alım gücü insanların arttı.
Hmm. Arttı. Daha fazla döviz aldılar.
Ama hayat pahalılığının günün sonunda e, piyasaya etkisi var. Çünkü hayat pahalılığı nereden oluşuyor? Piyasadaki hareketlenmelerden oluşuyor.
Hareketlilikten. Doğru. Doğru.
Bunun tersi de Güney Kıbrıs'taki döviz kazanan birinin buradaki oluşan hayat pahalılığıyla nedeniyle buradaki aldığı ürünlerin e, alım gücünde azalış, düşüş var.
Hmm. Mantık bu. Düşüş var tabii.
E, tabii bu her üründe mi? Değil. Ama eskisi gibi bu fiyat farkları oluşmadığı için ve eskiden nasıl ki bizim orada güneye karşı bir algı oluşmuştu, onların da kuzeye karşı bir algısı oluşmuştu. Tabii bu son gelişmelerle o algı ortadan kalkınca ip gibi kesiliyor doğal olarak.
İp gibi kesiliyor. Çok doğru söylüyorsunuz. Efendim mesajlar var. Onlara da gireceğim bakayım birazdan ama e, bu asgari ücret meselesi sizi de rahatsız etti mi Sayın Bakanım?
Şimdi asgari ücrette baktığımız zaman demin de ifade ettik işte hayat pahalılığının ve dövizin, ama e, hayat pahalılığının oluşum faktörleri içerisinde asgari ücretinde her yükselmesi birebir değil ama önemli etmenlerden bir tanesi.
Hı. Hı. Hı.
Hı. Ve bir nokta geldikten sonra o noktayı aşmaya devam ederseniz ne olacak? Ee, istihdamlarda sıkıntı olacak, işsizlik artırılacak.
Sıkıntı olacak. İşsizlik baş gösterecek. Doğru.
İkincisi de bu sarmal devam etmeye devam edecek. Şimdi burada esas olan işte bu demin bahsettiğim hususları hayata geçirerek hayat pahalılığının oranında düşüş e, yaratmak suretiyle bu kişilerin alım gücünün bunun vesilesiyle artmasını sağlamak. Çünkü e, elimizde istatistiki veriler de var. Yani bunları da konuşup tartışmak e, gerekir. E, şunu söyleyeyim, bir slaydımı bulayım da.
Hı hı. Hı hı.
E, yabancı açısından e, bakacaksak e, ve bunu Türkiye ve e, üçüncü dünya ülkesi olarak ayıracak e, olursak şu artık ortaya çıktı.
Hı hı.
E, üçüncü dünya ülkesinde gelen ve burada çalışan, hayatını kazanmaya çalışan işçilerin sayısı Türkiye Cumhuriyeti'nden gelen işçilerin e, sayısının eşitlenmeye başladı ki bu oran bu oran ters, çok yüksek bir orandı Türkiye üçüncü dünya ülkesi olarak e, baktığımız zaman ve Hızlı bir şekilde Türkiye'den iş piyasasına gelip de katkı koyan insanların sayısını azaldığını görüyoruz.
Ha, böyle bir şey var.
Aynı şekilde üçüncü dünya ülkesinden gelen insanların artış gösterdiğini ve baktığımız zaman istatistiksel ve grafiksel olarak hem K K T C'li e, sosyal sigortalı kişilerin sayısında hem de bu üç katmanı e, kattığımız zaman e, ciddi bir artış olduğunu ve kayıtlı olan e, sosyal sigortalarının sayısında arttığını görüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun sebebinin bir tanesi de e, hükümetimizin aldığı kararla ve Çalışma Bakanımızın da yaptığı çok ciddi ve e, özverili e, çalışmalar ile birlikte prim desteklerinin verilmesi. Ve prim destekleri verilirken de e, Sayın Bakan'ın yaptığı çalışmayla, Sayın Başbakan'ın talimatı ile e, eğer istihdamda azaltmaya gidecekseniz bu prim desteklerinden faydalanamayacaksınız e, maddesi de kondu.
Aa, evet. Evet.
Ve buna bağlı olarak da toplam e, sayı içerisinde ciddi bir kayıtlılık açısından artış olduğunu görüyoruz. Artı normal işin gerektirdiği e, artışlarla birlikte. Şimdi baktığımız zaman özellikle üçüncü dünya ülkelerinden gelen ve burada ekmek e, kazanan insanların e, çok büyük bir çoğunluğunun e, yatırma, barındırma, işte yemek vesaire gibi e, unsurları da ilgili işverenler tarafından karşılanıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani normal piyasaya çıkarak da harcama yaptıkları çok yüksek rakamlar yok ki bu rakamlar olsa ekonominin içinde bir dönüş e, olgusu e, olacak.
Olacak. Tabii. Tabii, tabii. Evet.
E, tabii bu insanlar buraya niye geliyorlar? Ülkelerinden daha fazla para kazanıp bu paralarla kendi hayatlarına, ülkelerine geri döndüğü zaman rahatlatmak için geliyorlar. Ve buradan ciddi bir şekilde bir şey çıkıyor tabii doğal olarak.
Hı hı.
E, para çıkışı oluyor.
Tabii çok çok tehlikeli.
E, e, ekonominin para çıkışı oluyor. Bunları da dikkat alarak önlemler e, almamız da e, gerekir önüncü, önümüzdeki süreç içerisinde. E, tabii bütün bu istatistikleri çıkartıyoruz ve çıkarılan istatistiklerle her bir bakanlık kendi bünyesi içerisinde Başbakanlık koordinasyonunda e, çalışıyor. Çalışmak da lazım. Yani bütün bu oluşacak olan olgulardan neler yapabiliriz ve Kazanılan kazancı ülkemiz ekonomisi içerisinde nasıl bırakabiliriz?
Son derece önemli ya Sayın Bakanım. Tabii, tabii.
Bununla ilgili e, uzmanlar da ciddi anlamda e, kafa yoruyor açıkçası.
Son derece önemli. Paranın burada kalması lazım. Sayın Bakanım, enflasyona ilgili öngörünüz nedir?
Vallahi şöyle söyleyeyim, e, bizim e, ilk altı aylık yüzde elli iki nokta elli üç nokta yirmi dokuz veya elli iki nokta yirmi dokuz sürekli söyleyince ben de <laughs> rakamları birbirine şey yapıyorum ama e, iki bin yirmi beş yılının ilk altı ayında bütçeye koyduğumuz e, rakam on yedi buçuk civarındadır.
yüzde elli üçtü iki bin yirmi dört değil mi? yüzde elli dört? Evet. Hı. Ha.
Ve toplamda yüzde otuz beşi geç, geçmeyecek e, diye planlıyoruz.
E çok iyi. Çok iyi. Bayağı düşecek demektir bunun Türkçesi.
Ha, bunun da altına düşerse tabii bu bütçemizi rahatlatacak olan olgulardan bir tanesi olacaktır.
Ha?
Ve şunu görüyoruz, yani bu Türkiye'de de dezenflasyon süreci istikrarlı bir şekilde devam ediyor.
Orada da mevkidaşınız bu işi bayağı iyi götürüyor.
Yani çok uğraşıyor, çok uğraşıyor ve sonuçlarını almaya başladılar.
Şimşek bayağı iyi götürüyor. Evet.
Tabii biz biliyorsun para politikamız Türkiye ile bağlantılı ve ilintili olduğu için onların yaptıkları ve aldıkları ve elde ettikleri başarılı sonuçlar da aynen bize de yansıyor.
Bağlantılı tabii. Yansıyor. Evet. Evet. Sayın Bakanım, bu şey meselesini sorayım size. Sonra diğer konulara geçeriz. Mesajlarımız var, onları da okuyacağım. Çok sorular var. Ee, bir türlü toplumda hayat pahalılığı belirlenmesinin inandırıcı olmadığı algısı var. Sizler de bunlara tanık oluyorsunuz. Doğru mu Sayın Bakanım bu İstatistik Kurumu'nun verileri? Güncel, güncel olmadığı söyleniyor.
Yani şimdi,
Yani size doğrudan bağlıyor çünkü siz de kasanın başındasınız, çıkan rakamlardan siz ödüyorsunuz memura, şuraya buraya falan filan.
şimdi